Nasılsın?
Teşekkür ederim Burcu Hanım. Nasılsınız? İyi akşamlar dileriz. Afiyet olsun. Kimin doğum günüydü?
Çok teşekkür ederim. Kimsenin doğum günü değildi. Biz beraber bir yemek yedik.
Heh, yanlış anladım. Evet, uzun zamandır galiba görüşemiyordunuz.
Kimsenin doğum günü değildi. Evet.
<laughs> Ha, biz göremiyorduk diyelim.
Uzun. Evet.
<laughs> Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Yeni yıl nasıl başladı sizin için?
Ama ben bir korona ile girdim, o yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Burcu
Ben de Kıbrıs'ta girdim, çok güzeldi.
Hande Hanım, e, hayırlı olsun diyelim. Disney Plus'ta da galiba imzalar atıldı.
Henüz konuşma aşaması her şey. Net bir şey olsa söyleriz Akif'cim.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Peki nasıl bir projeyle geleceksiniz?
Vallahi ben de bilmiyorum. Kısmet bakalım. Çok teşekkür ederim.
Hande Hanım, son olarak bugün çıkan bir haber vardı. Demet Hanım'la birlikte hani bir...
Öyle bir şey olabilir mi Akif ya? Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Bu ne?
Çok